Hatay sandık içi. Takipçi ile 3 saatte 500 TL mi? Ne bu?
Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün neredeyim? İskenderun'dayım ve ne yapıyoruz? 3 saatte 500 TL serisini yapacağız. Yanımda kim var? Sergen var. Sergen merhaba, nasılsın?
Merhaba abi. İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olasın. Dünyaları yiyeceğiz mi bugün?
Ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun kuzucuğum?
Yiyeceğiz abi. Ben sık.
Götüreceğim bu işi.
Aynen öyle. Dünden beri açım.
Çok
Aa, garson değil miydi? Değil değil oğlum. Mekanın sahibiydi.
Yani bugün bu görevi tamamlayacağız inşallah.
iyi, süper. Hadi bakalım inşallah. O zaman ben bir parça kuraldan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Elimde şöyle 500 TL var ve mekan mekan gezeceğiz. Senin istediğin mekanlara gezeceğiz. Yolda geçen süre hesaplanacak. Sipariş verdin, geçen süre hesaplanacak. Yediğin süre hesaplanacak.
Tamam.
500 TL'yi geçersen ve 500 TL senin olacak.
Ne ki, ne yapacaklar? Merak ettim, şu kitlendim.
Büyük ödül 500 TL.
Tamamdır. Alacağım gibi bak
500 TL'lik yemek yiyeceğim, 500 TL. Çok kolay ki bu.
görüyorum ama bakalım abi.
Hadi bakalım, o zaman ne yapıyoruz? İlk mekan ne olsun?
Abi inek 100 kilometre hızla giderse hangi ses
Rotayı sana çizdireceğim. Sen belirleyeceksin.
Abi önce bir ciğerle başlayalım.
çıkar?
Ciğerle başlıyoruz.
Klasikleşti artık yani. Ciğerle başlayalım.
Süper, tamam. Tabii tabii. Çöp şişe gideceğiz. Daha demin de bir
Aynen.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bir tespit yaptım. Çok büyük bir tespit yaptım chat. Çok salak bir RP geliyor, haberiniz olsun. Bir tespit yaptım chat. Bir tespit yaptım. Chat. Bence bu takipçi Beşiktaşlı. Nereden anladım sorma. Ama ben Beşiktaşlı olduğunu düşünüyorum bu çocuğun. Hissettim. Tut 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 tut. Tut tut tut, kaos. Time atlanıyorsun. Teşekkür ederim. Bence Beşiktaş. Nasıl bildim? Chat. İnsan artık böyle çok fazla video izleyince insan sarrafı gibi bir şey oluyorsun. Yani insanların bakışlarından ve konuşmalarından hangi takımı tuttuğunu anlayabiliyorum. Takım tutmayan insanları da anlayabiliyorum. Bu çocuk Beşiktaşlı. Bence anlayacağız ilerlerde.
parça konuştuk.
Limana gidelim.
Süper. Liman çöp şişe gidiyoruz şimdi arkadaşlar ve siparişi vereceğiz orada.
Liman çöp şiş.
İskenderun'da liman çöp şişe geldik ve arkadaşlar ne yapıyorum?
Evet, Beşiktaşlı.
Şöyle göstereyim. Kronometreyi başlatıyorum Sergen.
Aynen.
Hızlıca içeri girelim.
Hadi abi.
Nasıl olduğunu
Evet, ocak başına geldik. Sergen'deyiz. İstiyorsan siparişini
Abi
ilerleyen bölümlerde anlayacaksınız büyük
ver.
siparişi verelim, ilk siparişi.
ihtimalle.
Ustam ben ciğer, kuşbaşı, kıyma bunlardan birer kişilik.
Söyleyecek kendinden bahsederken.
Bir de yarım porsiyonda çöz.
Birer porsiyon. Yarım porsiyon.
Abi niye gidip şey demiyor? Usta 248 tane ciğer. Roll credits. Bitsin burada. <laughs> Niye? Yasak galiba.
Biz masaya geçiyoruz o zaman artık.
Sana zahmet. Eyvallah.
Teşekkürler.
Adamda Beşiktaş tişörtü yok. Hayır chat. Ben dediğim gibi ses tonundan anladım.
Ellerine sağlık ustam.
Bitirmesi lazım. <laughs> Yersin 248 tane ciğeri.
Samandağ biberi herhalde. Evet, siparişimiz geldi. Kaç şiş var abi burada?
Bu da fazla.
35 şiş.
Bu da fazla.
Evet arkadaşlar, benim de yemeğim geldi. Ben karışık söyledim. Artık başlayabiliriz. Vakit kaybetme istiyorsan.
Başlayalım abi. Aynen.
Şöyle içeceğim.
Stratejik davranıp az ekmek yiyeceğim.
Evet. Stratejiler başladı.
2-3. Aynen abi.
Gece gece acıktım ama ya.
<laughs> Çok iyi YouTuber.
Yoksa kazanamayız. 2-3 kişi birden çekeceğim yani bir ekmeğe.
Kuzucu ne yapıyorsun? 25 lira teşekkür ederim Cömert Metro.
Oo, hadi bakalım.
Çok çok teşekkür ederim.
Burada hız da önemli tabi, biliyorsun Sergen.
Mahcup ediyorsun beni.
Aynen öyle. Ben
Bir yandan hızlı
Dur ama.
başlıyorum.
olman gerekiyor.
Teşekkür ederim. Manyak.
Stratejik hamleler başladı. Evet, ben de şöyle dürümümü yaptım.
Ben de acıktım biraz. Şu an yalan değil bu duruma.
Çok da güzel bir mekan. Çeşitli çeşitli salatalı var.
Oğlum bu kadar ciğer yedikten sonra daha ne yiyebilecek ki 3 saat içinde? 3 saat içinde bu kadar şey yedikten sonra nasıl acıkabilirsin? Ya acıkmazsın da nasıl yiyeceksin ki?
Tablocu salatası var. İşte zerzevat var. Soğan salatası. Mevsimlik salata var. Böyle tepelerine böyle ayran da getiriyorlar, veriyorlar.
Ayak bileğinde Beşiktaşlı Halhal var, onu gördün, kandırma bizi.
Çok güzel bir seçim oldu bence Sergen.
Aynen abi. Ama senin bu konuşmalarına çok cevap verirsem ben yetiştiremem.
God damn it. Beşiktaş'la hal hal olduğunu anlamamanız lazımdı. Evet.
Ondan sonra da sözümü tutamam.
Beşiktaş'la hal hal var.
Onun için fazla cevap vermeden yemeğe yumuluyorum, kusura bakma.
<laughs> Afiyet olsun, götür, sıkıntı yok.
Onun üstüne bir de sütlacı gömeceksin aslında.
Sen beni sallama, devam.
Eyvallah.
25 liradan kuzucu dur artık bu kadar.
Bakalım kaç dakikada bitireceksin?
Yeter.
Bakalım.
Ters psikoloji yapmıyorum. Real konuşuyorum. Hak etmiyorum.
Evet arkadaşlar, ben yiyebildiğim kadarını yedim.
Teşekkür ederim. Cömert Metro.
Diğer mekanlara da saklayacağım tabii.
Bu arada gerçekten üniversite sınavı daha önemli, düz lise mezunuyum ama tıp okuyorum.
Birden kesmek istemiyorum zaten, böyle çok az söyledim.
Şu anın 4. sınıftayım, kendinizi asla olduğunuz yere göre sınırlamayın.
Al. Al adam tıpa girmiş. 4. sınıfta tıpta hatta. Aynen öyle. Olduğunuz yere göre sınırlı. Kesinlikle. Ben de bunu diyorum ama bu LGS'den çok sonra çok tribe girenler oluyor. Benim de bir sürü arkadaşım var. Gayet başarılı olabilirsiniz yani. Bir sürü arkadaşım var. Ben değilim onlardan biri ama. <laughs> Falan böyle öyle bir söyledim ki.
Sergen vallahi ilk mekanda beni şaşırttı.
Aynen.
Hem hızlı yedin hem de bu soğan son lokması.
Aynen abi. Stratejik davrandım.
<laughs> Güzel gidiyorsun.
Onun için
Şişleri de istiyorsan bir göster.
Mavi teleskop teşekkür ederim.
Şişlerin hepsi zaten
Bu arada.
biber.
bitmiş durumda.
Biber bayağı bir acıymış.
Oğlum nasıl
Onun
<laughs>
yedi?
için
İştahını
Ya bir şey diyeyim mi? Adam bu kadar şişi lavaşla yedi bir de.
istiyorsan bir göster. Şişlerin hepsi zaten bitmiş durumda.
biber. Biber bayağı bir acıymış.
İmkansız üstüne bir şey yiyemez.
Onun için gözyaşlarım aktı. Ama
Çok iyi.
Şimdi bu arada bilmiyorsanız ben...
Ben de şimdilik elektrik okuyorum, bitsin Tesla olacağım bahset.
Ali ne diyorsun Ali? Pardon. Mevzu şu 3 saatte zaten dinleniriz. Hepsini ye. Hep yemez. 500 liralık yemek yerse 500 lira
güzel oldu yani.
İyiyiz.
kazanıyor.
Kaç dakika olmuş?
Niye tekrar anlatıyorum ki?
17 dakika olmuş arkadaşlar. 17 dakikada güzel bir performans. Çok hızlı yedin zaten. Şimdi buradan kalkıyoruz arkadaşlar. Ayran da bitirsin. Hızlıca istiyorsan kalkalım. Bir sonraki mekana geçelim.
Bitti abi.
Hadi kalkıyoruz o zaman hızlıca. Yemek yendi. Şimdi sadece teşekkür ediyoruz.
Afiyetler olsun. Eyvallah abi, elinize sağlık.
Afiyet olsun kardeşim benim.
Teşekkür ederiz.
3,5 porsiyonluk yedi arkadaş.
<laughs> Eyvallah abi.
<laughs>
Allah razı olsun.
Ne yapıyor abi 3,5 kişilik?
3,5.
170 lira yapıyor.
170 lira.
Benimkini bir ayrı ödeyelim karışmasın diye benimkini ayrı ödeyeceğim.
Oo bayağı. Oğlum 175 lira. Bir 3,5 porsiyon daha yese Hesaplanıyor. Hadi oğlum sınava falan girdiniz. Çarpın 175 2 ile. Ben unuttum matematiği. İşte fazla para. 350 euro be. Bir 3,5 daha yese. 475 oldu bu sefer de. Pardon lan, 475 olmadı. 500 kaç oldu? 425 oluyor. Şak. Yetmiyor. Tamam, çöp şişle olmuyormuş bu olay.
Bundan bence gayet güzel seri olur, hem de sarar arada falan, benim çok ilgimi çekmişti, bir günde bitir.
Bakacağım Memoli. Çok şeyim, bakacağım. Teşekkür ederim.
Şimdi çıktık. Evet, nereye gidiyoruz Sergen?
Abi kahve içelim. Bir mideyi aynen rahatlatmam lazım.
Kahve içelim biraz. İyi yedin 3,5 kişilik.
35 şiş. 35 şiş abi. 3,5 kişilik değil.
Ama bak kaç tane şiş oluyor o zaman.
700 TL oluyor herhalde.
25 lira atıyorsun ya. Manyak, dur artık. Vallahi diyorum bak, bu kadar parayı hak etme. Bir sürü teşekkür ederim Cömert Mutlu.
35 şiş yedim.
35 şiş güzel.
<laughs> Ama dur.
Aynen. Kahve içip bir mideyi rahatlatalım. Ondan sonra bir yer var.
Var mı aklında bir mekan?
Orada güzel de bir çikolatalı simit de yapıyorlar.
Oo.
Ya,
<laughs>
Nasıl yiyecek oğlum? Tatlı yememesi lazım.
bilmiyorum artık.
Tamam.
Kahve, çikolatalı simit.
Aksam aksama acıktım, bir de bu
Tamam, çok iyi.
Güzel bir şey yaparız
sohbete fakir olduğumu kendi yüzüme vurdunuz, hem fakir hem acı oldum.
Hadi geçelim.
175 liralık şiş bence kimse yiyemez. Aa bak chat. Oha inanılmaz. Tahminlerim doğru çıktı. Fark ediyor musunuz?
Abi geri geldim, selam artım maseller yapmayacağım.
Bak Beşiktaş dövmesi varmış. <laughs> Yine bak tahminlerim gerçek çıktı. Fucking told you chat.
https://www.youtube.
inşallah.
Ben de sabırsızlandım.
Haydi.
<laughs> Evet, 43 dakika olmuş arkadaşlar.
Gördünüz mü?
Şimdi neredeyiz? Karaağaç'tayız. ED Coffee Station'da değil mi?
Dedim işte.
Evet abi.
Yanlış hatırlamıyorum.
Aynen.
Sergen getirdi.
Tahmin ettim oğlum.
Çok güzel kahve yapıyorlarmış.
Aynen.
İçerisine Magnum falan koyuyorlarmış.
Magnum'u biraz serin, hem serin olur.
İzlemiş. <laughs>
Yani havada sıcak zaten baya.
Aynen öyle. Güzel gider.
Hem bir de yatıştırır biraz midemizi diye
Abi bence 140 liralık çiğ
Aynen. O
düşündük.
köfte yesinler iki tane.
zaman hızlıca içeri girelim.
Eyvallah, haydi.
Mekana oturduk arkadaşlar.
Doymasının imkanı da yok.
Çok böyle otantik bir yer.
Kim var? <laughs> Oğlum bu videoda sürekli salak saçma shitpost şeyler dönüyor. Bu videonun olması gerekten daha komik oldu şu an.
Aynen.
Görüyorsunuz hamakta yanında. Çok böyle şık bir mekan.
Küfürlü sözler geldi.
Evet, şimdi
Çok yemek yersem burada uyuyabilirim abi.
<laughs> bir 20 dakika 30 dakika kestirebilirsin.
<laughs> Aynen, bir kestirebilirim abi.
<laughs> Şimdi siparişleri de vereceğiz. Arkadaşımız da geldi zaten.
Keşke Hatay adam olsam.
Ben Instagram'da şeyi gördüm. Magnumlu kahve, soğuk kahve.
Kuzucu.
Onu istiyorum. Bir de çikolatalı kek mi, simit mi?
Atma lan artık.
Çikolatalı simidi istiyorum.
Çikolatalı simit.
Bir tane çikolatalı simit, çikolatalı simidi ben yerim.
Çok at. Teşekkür ederim.
Çikolatalı simit bir tane. Biz de 3
Kahve
Cömert Nötr kuzucu.
kişiyiz. 3 tane de o kahveden alalım. Magnumlu kahveden alalım.
orta boy olsun ki fiyat artsın değil mi?
Magnumlu kahve.
Benimki küçük boy olsun, seninki orta boy olsun.
Benimki orta boy olsun.
Evet, siparişler de geldi.
Magnumlu kahve mi?
Bunların içinde Magnum yok. Var mı? Kaybolmuş sanki.
Eriyor bak, çubukları var.
Tamam. Evet arkadaşlar, simit bu, içerisinde de böyle çikolata var.
Pardon.
Üzerine de pudra şekeri eklemişler.
Ne?
Yakından istiyorsan bir göster şöyle. Çok güzel gözüküyor. Ağır bir şey yalnız, sindireceğim dedin Sergen ama götürüyorsun.
Abi yani kiloluların
Hiçbir geyiği yok ki bunun. Kahve için lök diye Magnum atmışlar.
Genel <laughs> sindirme aracı da biraz ağır oluyor demek ki.
Ne?
Bu da Magnum'da gördünüz arkadaşlar, çok güzel. Sergen açtı.
Ben böyle blender'a falan geçirecekler sandım. Çok saçma bir şey bu. <laughs> Çubukla koyuyorlar bir de. Cart lap.
O zaman başlayabilirsin.
Aynen.
Wow.
Oo.
Hmm.
Yani böyle 10 numara Magnum eklemişler ama hani insanları da böyle kandırmayayım, böyle 10 numara bir şey değil.
Zaneburst. Teşekkür. Abonelikleri okuyacağım chat burada. Abone olanlara teşekkür ederim. Çok çok.
Ben daha böyle farklı bir şey bekliyorum. Tabii gerçi içerisine Magnum'u atıyorsun. Arada bunu çıkarıp yemek lazım. Bence öyle bir şey.
Aynen.
Şunu kapatmamak gerekiyor. Ya da tamamının erimesini bekleyip o lezzetin içerisine işlemesi gerekiyor herhalde.
Hayatımda gördüğüm en kötü şey galiba. En fikir olarak.
Yani normal bir soğuk kahve gibi düşünebilirsin.
Mükemmel kötü bir fikir.
Sütlü.
Mükemmel derecede kötü bir fikir bu.
Keyifli ama. Çok keyifli.
Bence de. Bir de eridikten sonra daha güzel olacağına eminim ben.
Berbat saçma. Tuvalete gidip geliyorum ben.
Evet, muhtemelen o şekilde olacak.
Siz Magnum kahve izlediniz. 2 dakikaya buradayım.
Hem daha soğuk olacak.
2 dakika.
Şu an bir parça daha böyle tam soğuk değil yani.
Aynen abi.
Sergen yerken ben de fiyatı sormak istiyorum. Ne kadar mesela şu kahvenin fiyatı ne kadar?
Abi alo selam abi Saksuka Mahmut ve Ayak Yorgan Partisi ve Ali Basar Yoldansa Sargan Gama Hentai
19 TL. Peki bu tatlının fiyatı ne kadar? 8. 19, 8.
27.
Sergen yediğin 27 TL şu an.
izliyor.
Aynen.
Tamam. Buradan da şimdi zaten kalkacağız hızlıca.
27.
Diğer mekana geçiyoruz.
Hesabımızı kitabımızı iyi yapıp.
<laughs> Aynen öyle. Evet arkadaşlar, hem bir yandan yediklerimizi eritelim dedi.
Aynen.
Sergen bizi öyle bir yere getirdi ki plaja geldik. Bir parça yürüyeceğiz. Hemen akabinde Beyaz Saray'a gireceğiz. Beyaz Saray'a sonra ne yiyeceğiz peki burada Sergen?
Abi burada kalamar ve karidesle fiyatı şişirmeye yönelik hareketler yapacağım.
Çok taktiksel bir yaklaşım.
Aynen. Hem çok kasmadan hem mideyi çok fazla yormadan hem de biraz fiyatı şişirerek halledeceğim.
Olayı kapatacağım diyorsun.
Olur.
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. Girmeden siparişi verdi. Taktiksel çalışma burada başladı aslında. <laughs> Siparişi verdi. Biraz yürüyüş yapacağız, geçeceğiz, yiyeceğiz.
O da abi zamanı iyi kullanmak için şart.
Çok iyiydi. <laughs> Çok iyi, süper. Hem eritiyoruz hem bekliyoruz hem birazdan yiyeceğiz. Hadi o zaman biraz yürüyelim, geçelim.
Aynen abi.
Evet, siparişler geldi. Izgarada karides, bir de kalamar. Fiyatını sorabilir miyim? Tek kişi yiyecek bunu. Toplam ne kadar bu ikisinin fiyatı?
Hepsini bir kişi yiyemez.
Yemeye çalışacak işte arkadaşımız.
Abi yerim.
Abi hepsi fazla olur bak.
Abi sen benim neler yediğimi görsen buraya gelene kadar var ya. Vallahi öyle.
Abi şimdi 120, 90, 210 lira.
120. Toplam bu 210 lira değil mi? Tamam.
Abi senden ricam bana bir de kutu kola getirir misin ya? Ya da şişe kola olsun. Bari hazmetmeme yardımcı olsun.
<laughs> Yok, ben bir şey almayacağım.
Ben direkt Eser abi bak şöyle başlıyorum.
Tamam. Nasıl, güzel mi? Ben burada daha önce yedim. Ya zaten ızgara karides var ya, efsane oluyor arkadaşlar ya.
Mükemmel abi. Üstüne tereyağı da sürüyorlar ya.
Oo, afiyet olsun.
Biberle domatesi yemesem oluyor mu?
<laughs> Olmaz, yok.
Olmaz mı?
Neyse o.
<laughs>
<laughs> Şişi ağzına geçiriyordun yalnız sen Sergen.
Aynen abi. Ah, acele edeceğim diye ağzımdan alacağım.
Evet, ben de büyük bir heyecanla seni izliyorum Sergen. Tekrardan bir tempoya girdin.
Aynen.
Daha demin yürüyüşümüzü yaptık.
Aynen.
Böyle biraz erittik.
Biraz zaman kaybettik.
Aynen, biraz zaman kaybettik.
Onu geri kazanmamız lazım.
Aynen öyle. 1 saat 40 dakika olmuş bu arada. Zaman aleyhine işiyor ama burada yani gerçekten Diyarbakır olayı çok farklıymış.
Hiç olmaz.
Yani Diyarbakır'da yani bu tarz bir konsepte 500 TL'ye geçmek gerçekten çok zor ama burada biraz daha basit yani. Ben bunu görebiliyorum.
Aynen.
Ne kaçırdım lan?
Özellikle de deniz mahsullerinde abi.
Kesinlikle.
Ne kaçırdım lan?
Evet arkadaşlar <laughs> görüyorsunuz bitirdi.
Ne oluyor oğlum?
Alo.
İstiyorsan bir göster. Son bir tanesi kaldı.
No, <laughs> bir şey diyeceğim. Çok komik bir ortama geldim. Adam telefonla falan konuşuyor.
Bir tanesi kaldı.
Ben
Burası 210 lira mı? Bir dakika görmem lazım. Bu mu? Balık lokantası ama pahalı olabilir.
120.
90 210 lira.
Toplam bu 210
Karides dediğiniz karides evet. Bu da kalamar.
lira değil mi? Tamam.
abi senden ricam bana bir de kutu kola getirir misin ya? Ya da şişe kola olsun.
Bepis.
Bari hazmetmeme yardımcı olsun.
<laughs> Yok, ben bir şey almayacağım.
Ben direkt Eser abi bak şöyle başlıyorum.
Yalnız var ya çok stratejik şeyler çatıyor.
Ayı 10 gram ete 200 TL veriyor.
<laughs> Kuzucu teşekkür ederim. Ali Başar hoş geldin. Teşekkürler. Ya yalnız var ya çok stratejik şeyler seçmiş. Şiş, karides, kalamar. Böyle ekmeksiz yeme.
Abi bunun kolay yolu git Nusret'e direkt 15 dakika 500 dakika öde.
Ama öyle sayılmıyor galiba. Ben de işte 300 şiş taktiği dedim de yemesi de lazım. Gerçi Nusret de yer. Nusret mantıklıymış aslında. Hile oğlum o. Şiş.
Tamam.
Yani ekmeksiz yediği yerse doyma imkanı sıfır bunlarda.
Oh.
O yüzden mantıklı.
Tekrardan bir tempoya girdin. Daha demin yürüyüşümüzü
Aynen.
Gene de çok
yaptık. Böyle
Biraz zaman
fazla ki.
biraz erittik.
kaybettik.
Aynen, biraz zaman kaybettik.
Onu geri kazanmamız lazım.
Kalamar çok güzel oğlum ya.
Aynen öyle.
Kalamar var ya.
1 saat 40 dakika olmuş bu arada.
Premium cips gibi.
Zaman aleyhine işiyor ama burada yani gerçekten Diyarbakır olayı çok farklıymış.
Hiç olmaz.
Yani Diyarbakır'da yani bu tarz bir konsepte 500 TL'ye geçmek gerçekten çok zor ama burada biraz daha basit yani. Ben bunu görebiliyorum.
Aynen. Özellikle de deniz mahsullerinde abi.
Kesinlikle. Evet arkadaşlar <laughs> görüyorsunuz bitirdi.
Alo.
İstiyorsan bir
Maşallah.
Abi şuna bir bakar mısın kısa?
göster. Son bir tanesi kaldı. Bir tanesi kaldı.
O ne?
Ve şu an bir sonraki mekan için arıyor.
Ben geliyorum abi. Sana zahmet 5 şiş kuşbaşı atar mısın abi?
Şimdiden siparişini veriyor. Peştiş kuşbaşı.
What the fuck
Ben orada söyleyeceğim abi.
Bunu dürüm
adam.
Az ekmekli
yaptıracak bu arada.
Adam yeme master. Bak birinin telefonunda restoranın numarası varsa o adam yeme master'dır chat. Böyle olan bir tek babamı gördüm ben. Gideceği yere gitmeden yemek sipariş veren insanlar yeme master'lar. Hep aynı yerde yiyorlar.
5 şişi ekmeğin içine çekeceğiz. Sen şişi at abi ızgaraya. Ben geliyorum abi. Tamam.
Evet, kaç dakika oldu?
Bu adam hakikaten
Hadi görüşürüz.
1 saat 55 dakika.
Bay bay.
yerim diyor.
1 saat 55 dakika. Önden siparişini de verdi. Oraya gidene kadar zaten hazır olacaktır muhtemelen.
Aynen.
Sonuncusunu da atacaksın.
Abi orada adisyonu bitirip artık şey yapmam lazım yani böyle.
<laughs>
Ufak ufak mesela 10 liralık çerez alacağım. Öyle bir şey kalırsa ya 10 liralık 10 lira 20 lira açığım kalırsa ufak ufak şeylerle onları dolduracağım ya. Orada artık aynen orada bitirmem lazım artık.
Yani sokak lezzetine döneceksin artık.
Çerezle yapamaz ki. Çerezi nasıl yiyecek 10 liralık?
Bu işi. Yani infilak etmek üzereyim yani.
Hadi bakalım. Güzel. Tamam. O zaman hızlıca kalkalım. Gidene kadar anca hazır olur.
Haydi abi.
Arkadaşlar neredeyiz? Karaağaç yolunda Yıldızlar'a geldik. Yıldızlar restorandayız. Şimdi içeri girelim. Zaten sipariş verdim işte Sergen.
Siparişi verdim abi. Yani zamanımız ne kadar kaldı?
Uçacağız. Tutunun chat.
Şu an zamanımız 2 saat 10 dakika olmuş.
2 saat 10 dakika, 50 dakikamız kaldı.
2 saat 10 dakika. Aynen.
Abi ben daha önceki videoları izledim, işte yapamayanlar oldu
Kaju alacaksın doğru.
Evet.
2 kişi.
Evet.
Bir de yapan, evet,
3 kişi de yaptık. Bir kişi yaptı.
İki kaju
bir kişi
Son.
sadece 10 lira.
yaptı.
Evet.
Hastanelik falan oldu en son.
Evet, serum taktılar.
Ya ona <laughs> buradan meydan okuyorum.
<laughs> Kadir arkadaş.
Kolayca bir şekilde bu şey yapılabilirmiş. Ben hastanelik de olacağımı zannetmiyorum. Hatta iddiayı falan arttırabiliriz.
<laughs>
<laughs> Öyle şeyler de söyleyebilirim. Bence direkt
1000 TL'ye 1000 TL
Oğlum bu abi 1000 liralık yer ha. Bak stratejik düşünmek çok önemli bence bunda. En başından gideceksin balık restoranına. Bitti zaten, 500 lira yersin orada.
yapalım.
bu kadar konuştuktan sonra direkt abi içeri girelim, zaman kaybetmeden.
<laughs> Hadi tamam, hadi bakalım. Hadi.
Artık geri
Ama diyordur yani onun konsept yapıyoruz. Amık. Öyle bir diyordur yani. Amık konsept yapıyoruz. Gidip bir yerde amık <laughs> 500 liralık da kalamar yeme. Amık.
dönüşü yok yani.
Evet arkadaşlar mutfağa geldik.
AMK.
Sergen'in sipariş ettiği şişler 5 şiş. İstiyorsan yaklaş. Şöyle gösterelim.
Rakı balık yapsın direkt tek.
Abi de açarsa bize. 5 şişi pişirmişler zaten.
<laughs>
Sadece böyle az bir ekmeğin içerisine çekecekler.
Sadece sarabilecek kadar Naim abi, sana zahmet. Sadece abi ben salata falan istemiyorum. Sadece biraz sos koy, şişe çek, bana sar abi, bu kadar. Salata kabul, yani salata istemiyorum.
Sana kalmış. Sen nasıl istiyorsan abi, senin şeyin.
Kabul değil mi? Tamam abi.
Hiç problem değil.
Tamam, direkt 5 şişi çekti sana zahmet Naim abi.
Nasıl istiyorsan. Evet. Ne kadar bu 5 şişin fiyatı?
Yuh. Yuh.
Tamam. 5 şişin fiyatı.
Dayı şey diyormuş. 5 şişin fiyatı 100 lira ama kardeşimi çok sevdiğimden dolayı ona 50 lira. Abi yapma 50 lira abi. Kötü cringe oldu biraz.
İstemiyor musun Sergen abi?
<laughs> Hiçbir şey yok.
Sadece 5 şiş. 50 lira diyelim. 50 TL. Tamam. Evet. 50 TL.
Ayakta yerim, zaman da kaybetmem abi. Hatta burada yerim bak şimdi.
Tek atımlık diyorsun.
Aynen.
<laughs> Çok iyi. Ben de kanat yiyeceğim.
Yok abi yok, yapma. Sen de kazan.
Evet. Sergen yemeye başladı.
Amele RP, Pipo cringe pardon.
Benim daha tavuklar çıkmadı bu arada. Orada bekliyorum. Biraz daha geç söyledik.
Ben bitirirsem beklemem ha seni abi.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Yani zamanını yiyemezsin.
Ne kadar yiyebilirsem ben. Sıkıntı yok.
Eyvallah.
Ben beklemeyeceğim.
Tamam. Tamam.
Gerekirse paket yaptırırım. Sıkıntı yok yani. O konuda sıkıntı yok.
<laughs> Eyvallah.
Ben sadece eşlik etmek için.
Tamam.
Evet arkadaşlar benim kanatlar geldi. Sergen'in böyle 2-3 lokması kaldı. Biraz hızlı hızlı yiyeyim. Tavuk da güzelmiş.
Paket yaptırırız abi sana.
Aynen, yapacak bir şey yok. Neresi bundan sonra?
Abi artık yemek işini bitiriyorum.
Daha gidiyor.
Bir hesap yapacağız.
Muhtemelen 470'lerde ben böyle ayaküstü bir hesapladım.
Dondurmayla falan bunları bitirip önce bir 500'ü bitireyim.
Taçlandıralım diyorsun.
Ondan sonra da bir şov amaçlı sadece tatlı yiyeceğim abi.
Güzel.
Bundan sonra Sergen'in evde olacakları düşünemiyorum.
Arkadaşlar İskenderun'da Fener Caddesi'nde
Günün akşamı Sergen'in evde olacakları düşünemiyorum. Sergen şu an çok mutlu duruyor bu arada. Ama bu yani bu kadar yemek yemek evet kötü bir etki yapar insanın üstünde büyük ihtimalle. Bir kere net kabız. Net. Net. Çünkü hiç sulu bir şey yemedi. Net. Ya zor. Zor. Birkaç günü çok zor geçecek büyük ihtimalle.
Limon dondurmacıya geldik. Burada limon dondurması yiyecekmiş Sergen.
Aynen artık abi şov kısmına kaldı.
Artık işin şov kısmındasın. Çok az kaldı.
Çok aynen öyle.
477 küsür bir şey yapıyor.
Burada da
Birazdan buradan çıktıktan sonra bir hesap yaparız yine seninle.
aynen. Ondan sonra artık ben de bittim ama yani erkekliğe <laughs> aynen laf ettirmemek için konuşmamazlık yapmayacağım.
Artık ne kadar kaldığına bakarız. <laughs> Çok normal bence ya.
Yani gerçekten zor bir challenge.
Zormuş değil mi? İlk başlarken öyle demiyordun ama şimdi ne kadar zor olduğunu anlıyorsun.
Aynen yani. Yani birden böyle birden yüklensen belki yersin, kötü olursun
Evet.
Tek mekanda
ama
Aşuk
halletsen sıkıntı yok.
hem giderken
Oğlum bir de var ya.
yayınları ne zaman başlar ve seviliyorsun dostum.
Aşık Atap yayınları ne zaman başlar? Vallahi bilmiyorum. Aşık biraz su çeken bir yapısı var. Hatta sokmamız zor olabilir.
o enerji sarf ediyorsun, yetişmeye çalışıyorsun, zaman var.
Bana 200 şiş Kaan Çangız.
Yediğin bir de bekliyor. Başka bir mekana gidiyorsun, yolda zaman geçiyor,
Aynen öyle. Bekledikçe bekledikçe şey oluyor.
Erkeklik be.
Aynen.
bekliyor, mideye oturuyor. Tabii sıkıntı.
Aynen öyle.
Neyse biz ne yapalım, bir an önce içeri geçelim.
Oğlum Hatay sandık içi robot mu? Ben merak ediyorum. Hatay sandık içi robot falan mı? Chat. Niye bu Hatay sandık içinin üstünde neden garip yazılar yazıyor chat?
Limon dondurması vakit
Dondurmayı yiyelim abi.
Wow.
geçiyor.
Nasıl yani Hatay'dan robot muyuz?
Kaç dakika kalmış? 2 saat 40 dakika olmuş arkadaşlar, içeri geçelim.
Hatay adam robot olabilir vallahi evet.
Fiyat da söyleyeceğim şimdi. Şöyle şu kap ne kadar?
HES kodu da. <laughs>
7,5 TL. Şu büyük olan ne kadar? 15 TL.
Böyle dolduramazsın ki.
Külahta
Bunu nasıl yiyecek? Bir imkansız 25 lirayı.
veriyor musun? Ha, bardakta veriyorsun.
Bir de buranın buraya özgü güllü de var.
Tamam.
Güllü limon dondurma da var.
Ha, güllü de varmış. Ha. Tamam. Neyli yiyeceksin Sergen sen? Ne kadar yiyeceksin?
Ben abi her zaman sade limon dondurmacıyım.
Ne kadar? Bir kap mı yiyeceksin? Ne kadar yiyeceksin?
Vallahi abi işin artık şov kısmında olduğumuz için büyük diyorum abi.
Yer misin bunu?
Yani
Bunu nasıl yiyecek? Dondur 2.
yerim. Yeri yalan olmasın.
Ne kadardı bu?
15
Hatay'daki sandığın şifresi.
liraymış.
Tamam, 15 TL'yi buna ekleyeceğiz.
Mantıklı.
Tamam.
Aynen öyle. Sen de güllüden denersin.
İmkansız bu.
Dediysen amına koyayım.
De bardakta hemen güllü alayım.
Hani onu
Tamam. Hatta şöyle karışık alıyorum ben arkadaşlar.
He?
İskenderun'da çok meşhurdur bu. Hatay'da daha doğrusu. Hem güllüsü oluyor hem sadelisi.
Çok fazla şey öğrendim, hafıza gitmesin be.
Burada gıda boyası var herhalde değil mi?
Bilemiyorum, gidebilir. <laughs> İki Magnum yese 15 lira zaten, mal bu adam. <laughs> Ya bir şey değil mi şimdi? Doğru bu arada. <laughs> İki tane Magnum gömse.
Evet, Sergen başladı <laughs> şu ufacık kaşıklarla koca
<laughs>
Oğlum nasıl imkansız?
limon dondurmayı bitirmeyi planlıyor ama
Ben çorba kaşığı falan verirler zannediyordum ama artık <laughs> aynen öyle.
kepçe falan lazım. <laughs> Evet.
Vakit Nakittir abi.
Ben de bu arada altına limon dondurması da söyleyeyim.
Çok komiktir o, onu yeme sonra.
Bunlar limon parçacıklı değil mi?
Yediği kaşığı. <laughs> Ya bu video var ya, baştan aşağı shitpostmuş. Çok hoş, çok komik ya.
Aynen
İçerisinde limon
Var değil mi daha 4 taneymiş. Bir tane daha bundan izlerim ben bu arada. Bu çok hoşuma gitti bu
parçacığı bulunuyor.
İçinde limon parçacığı var.
mevzu.
Organik yapıyorlar.
Ben de çok
Gerçekten çok güzel. Yani buraya özgü bir dondurma.
çok sevdiğim
Ama bu dondurma değil galiba. Buz bici bici falan böyle buzlaş gibi buz yani.
bir dondurma. Eğer böyle denemediyseniz mutlaka deneyin zaten. Bu da çok lezzetliymiş.
Sen de yapmışsın zaten.
Aynen, ben kendi kanalımda da var tarifi aslında.
Dimim.
Böyle buzlu buzlu ama çok keyifli.
Dimimik.
Abi biraz burnum dondu yani. <laughs> Hafif böyle ama.
Bundan sonra ne var?
Abi ikram künefeye yani tatlıyla artık işi
Bir tane daha atım ders calis yok ben
Tatlıyla
bitirelim diyorum.
bebe.
kapatacağız. Zaten bunu eklediğimiz zaman
Kapatalım.
Kolay gelsin Mert.
çok az bir şey kalıyor.
Aynen.
Metli çiğ köfte.
Sonra 15 TL mi 10 TL gibi bir şey kalıyor.
475 diyordum.
Şimdi birazdan hesaplarız yoldayken,
Da 15 lira.
Bunu
Ama bunu yolda yemem
geçerken.
nasıl yiyecek oğlum o kaşıkla?
lazım. Sanki zaman kalmayacak gibime geliyor.
Şaka gibi.
Tamam, hemen kalkalım o zaman buradan. Yolda devam et.
Aynen, ben de bunu yolda yaparım.
Hadi kalkalım.
Kamera arkasında atacaklar aşağı. Ulan robot Hatay adam. Kamera arkasında atacaklar onu aşağı. Ben yakaladım.
Abi buranın çaprazı bizim lise ve ben burayı ilk defa görüyorum.
Her şey bir simülasyon mu yoksa? Hatay adam gerçekte de mi yok?
Evet arkadaşlar, arabayı park ettik. Son mekana gireceğiz. Bir tatlıcıya gireceğiz, sen de söyledin.
Bilemiyorum ki.
Aynen abi. İkram künefeye gireceğiz.
Sonu biraz şov olacak zaten.
Biraz sonra zaten bitirdim herhalde.
Bitir yok, son 8 TL'n kaldı.
8 TL mi?
492 TL yapıyor.
Abi tamam, burada
Yanlış hatırlamıyorsam yine
Oo.
50 lira 60 liralık bir hesap gelir büyük ihtimal şimdi.
hesaplarız bununla beraber. Öyle mi?
Yeme
Tamam.
Yani ben geçmiş olurum ya da sadece girip
artık.
Nereye geldik?
su mu içsem acaba?
<laughs>
<laughs> Yok, o kadar laf ettik.
Tabii son kapanışı güzel yap istiyorsan.
Aynen, kapanışı tatlıyla yapalım artık.
Aynen öyle. Gösterelim. Nereye giriyoruz? İkram Künefe'ye giriyoruz. Hadi içeri girelim şimdi.
Oğlum bir de künefe nasıl yiyecek onun üstüne? İmkansız ya. Uf. Nasıl yiyecek künefe ya?
Hadi abi.
Hatay'ı yedin yeter.
Evet, cennet çamuru da geldi. Teşekkür ederiz. Ne kadar bunun fiyatı?
Cennet çamuru mu? Zaten Antep fıstığından nefes alamıyor. 60 TL olması normal aslında. <laughs> Git Pringles ye.
60 TL şu. Tamam, teşekkürler. Evet arkadaşlar, ben de kabak tatlısı söyledim. Cennet çamurunu zaten gördünüz. Nedir durumlar? Sergen?
Abi artık son yerdeyiz ve yani kendi mide sağlığımın da sonuna yaklaşmış bulunmaktayım.
Türkiye imkansız da otur izle 3 HAD.
Onun için bununla şovu bitiriyorum. Ondan sonra sağ kalırsam yine
Türkiye imkansız da otur izle.
En son kahve içmeye gideceğiz. Zaten orada kapanışı yaparız.
yani orada ben artık içmem abi direkt.
Süre zaten dolmak üzere. Son bir 6-7 dakikan kaldı.
Ben hızlanayım abi o zaman, seninle konuşmayayım. <laughs> Onun için.
Biraz geç geldi ondan dolayı.
Aynen.
Ama bitirirsin diye düşünüyorum ki bu 60 TL senin 8 TL'den kaldı. Yani ben geçtiğini
Yani geri kalan 54 52 TL'yi sen cebinden vereceksin.
Böyle bir şey de gelirse bence çok iyi olur.
Kabul ediyorum zaten. Yani çünkü zaten şu dilim bile 8 TL zaten her türlü geçiyor.
Eyvallah. Ama o kadar meydan okudum. Yani bunu bitirmem gerekiyor sanki.
Tabii bunu götürürsün sen. Aynen öyle. Biz bunu yemeye devam edelim. Artık bir sonraki mekan kahve içmede tekrar kapanışı yaparız arkadaşlar.
Geçti o dilimle, doğru. Teknik olarak geçiyor. Ama öyle sayılmaz ki.
Arkadaşlar son mekana geldik. Zaten 500 TL'yi fazlasıyla geçtim.
Aynen abi.
Tebrik ediyorum seni.
Öyle. Teşekkür ediyorum ama yani çok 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 zor bir challenge'mış.
500 TL burada duruyor.
Yani kolay, hakikaten kolay değil.
Kolay değil.
Onun için ya ben de sana çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sabahtan beri kahrımızı da çektin.
Estağfurullah. Çok keyifliydi.
Yani nazımızı da çektin.
Benim için çok keyifliydi.
Benim için de öyle.
Seninle vakit geçirmek benim için gerçekten çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim Eser abi.
Sağ olasın.
Çok sağ ol.
Helal olsun.
Arkadaşlara da herkese de çok teşekkür ediyorum.
Şöyle bir takdim edeyim ben sana.
Hatay adam çok üzgün. 1000 lira zararda.
Tebrik ediyorum.
Eyvallah abi.
Güle güle
Çok sağ ol.
1000 lira zarara girdik. Ama
kullan.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Kahvelerimizi de içelim.
<laughs> Bu kadar şey yedik.
Hatay kahvesi.
Üstüne bir de 500 lira alınca
ne? Abi Google'a yazsana o kodu. Bitmiyor mu? Conspiracy theory bit.
o da gerçekten aynen gerçekten piyangodan çıkmış <laughs> gibi oluyor.
Güzel oldu değil mi? <laughs> Çok keyifli.
Wow.
İyi, afiyetle tüketirsin.
Kablo adam.
Eyvallah abi.
Kanıtlamış olduk chat bu şekilde.
Kahvelerimizi de yudumladık. Arkadaşlar artık burada videoyu sonlandırıyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Video çok eğlenceliydi bu arada. İnanılmaz derecede eğlenceliydi. Abi elektrik boru hattı kodu çalmış. <laughs> Pantolon çıkıyor ne? Pantolon çıkıyordu bu arada orijinal. İçinde çıkan en ilginç şey oydu. Evet. Ama komikti. Salakça bir RP'ydi. Bir tane daha izleyelim bundan. Ama abone okuyalım, biraz ayıp oldu.